Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün e, biliyorsunuz baharın e, başlangıcı Şubat'ın yirmisine geldik. E, bu dönemde asmalara, üzümlere budama yapılması gerekiyor. Biz kendi budamalarımızı yaparken aynı anda e, hem sizin bilmediğiniz konular varsa beraber paylaşalım, hem hatırlatmak babında. Biz Alanya'dayız arkadaşlar. İlk başta söyleyeyim bakın. Şubat'ın yirmisi biz e, Alanya'da budamaya başladık bu sene. Geçen yıl budamaya budayamadık çünkü havalar çok soğuktu. Erteledik bir yirmi gün daha aşağı yukarı ya da bir ay sürecini erteledik. Siz de aynı şekilde e, soğuk bölgedeyseniz karın içinde don tehlikesi olan yerlerde Şubat'ın yirmisinde budama yapılmaz. Neden Şubat'ın yirmisi arkadaşlar? Ay takvimine uymak. Şimdi birçok kişi hurafe diyor. İşte bunun faydası olmaz diyor. Böyle bir şey yok diyor. Var arkadaşlar. Bundan on beş gün önce, keşke videosunu çekseydim. Ee, on beş gün önce bu dalları kestiğimizde şıpır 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 su akıyor. Şimdi su akmıyor. Ayın eskisindeyiz arkadaşlar. Bu hususa dikkat edin. Sizin faydanız olacak bir şey. Tabii her zaman her şeyden önce yapacağım tüm işlemlerden önce araç edevatlarımızı dezenfekte edeceğiz. Tabii bu bir yakıcı şey olmayacak arkadaşlar. E, dezenfekte olmayacak. E, silmeye gerek duymadan e, budamanıza başlayabilecek bir dezenfekte olacak ki her seferinde silemezsiniz. Biraz çalıştığınızda diğer ağaca geçerken bunlar yapılacak. Şimdi bazı detaylar vereceğim size arkadaşlar. Daha önce aynı bölgede ilaçlama yapmıştık hatırlıyorsanız. Ee, aynı yere bir budama yapacağız. Yaklaş hocam. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu tabii çeşitlere göre budama değişebilir. Ee, şimdi burada geçen sene bir aşağı yukarı bir yirmi beş kilo, bu iki yaşında üç yaşında bir şey asma arkadaşlar. Bahçemizin bir köşesi. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş kilo ürün aldık. Ee, ve çok veren e, bir çeşit. Şimdi detaylardan bazısını size göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şimdi budama yaparken özellikle e, terastaysanız işte doksan derece, seksen derece ya da kırk beş derece açılar almanıza gerek yok ki kestiğimizde zaten e, kestiğimiz alan direkt e, şeye bakacağından dolayı, aşağıya bakacağından dolayı açı oluşturmaya uğraşmanıza gerek yok. Açıya gerek yok. Şimdi ve burada bir husus daha var arkadaşlar. iki üç göz bırakabilirsiniz ve hangi gözü bırakacağız? Hocam yaklaş. Detayları anlatayım, budamaya geçeceğiz. Şimdi bakın bir, iki, üç göz var. Dördüncü göz de var. Bakın. Şimdi alta giden gözleri genelde bırakmamaya çalışın. Bakın arkadaşlar çok önemli bu. Çünkü en son gözden sürgünü daha ileriye atar. Ve verim sürgününün bir tanesi odur. Dolayısıyla devamlı son sürgününüzü üçte ya da dörtte ikide, üçte kalacak şekilde üç milim dört milim mesafeye yaklaşarak kesiminizi yapacaksınız ve buradan sürgün çalıştığında yukarıya gidecek. Yapılan bu hatalardan bir tanesi bu. Bunu kesinlikle aşağıya sürgün bırakmayın. En son sürgününüz bu çok önemli. Ee, başka önemli ayrıntı. Aşağıya giden dalları kesinlikle arkadaşlar. Mesela verim alabilmek için şöyle yapılmış aşağıya giden dal duruyor. Olmaz arkadaşlar. Aşağıya giden dalları kesinlikle kati suretle çıkaracağız. Bunlar kural. Yani budamanın kuralı. İyi verim, e, hastalıklarla mücadele verme hususunda sıkıntı çekmemeniz gereken kurallardan bir tanesi bu. İki, ikincisi bu. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, zamansız budama yapıyoruz. Mesela bir on beş gün daha beklersek bu ağaçlar arkadaşlar çok fazla su kaybı yaşar. Olağanüstü çok fazla su kaybı yaşar. Dolayısıyla her şey zamanında Şubat'ın yirmisindeyiz. Bakın yirmi beşine kadar. Şimdi ben bu videoyu bugün çekip bugün akşam atacağım. Geç kaldık. Dolayısıyla biliyorsunuz hep hatırlamak istemediğimizden dolayı arkadaşlar asrın felaketini yaşadık. Dolayısıyla orada yardımlarda bulunduğumuzdan dolayı bu yapılması gereken hususlardaki videolara geç kaldık. Ee, tabii öncelik diğer iş. Allah kimsenin başına vermesin. Şimdi bir dakika. Şimdi bırakacağımız meyve ya da o e, sürgün e, uçları nasıl olmalı? Hocam yaklaş. O ayrıntıyı da anlatayım. Bakın. Şimdi şurada güzel bir sürgünümüz var. Şuradan giden sürgünümüz zayıf. Bunu dipten alacağız. Yanındaki sürgün hoş, güzel. Hocam buraya gel. Alttan al şöyle. Bakın. Şimdi bir, iki, üç. Üçüncü sürgünden bırakacağım. Ve üste giden sürgünden bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devamlı üstten giden sürgünü bırakacağız. Ve e, geçen sene bir videom daha olmuştu. Çok sürgün veren e, üzüm çeşitlerinde ne yapılmalı? Kesinlikle arkadaşlar altı göz, beş göz, yedi göz. Onu keseceğim nokta bellidir zaten. Bunda bu üzümde olmaz, bu çeşitte olmaz o. E, bu çeşit olmayacağından dolayı şu an onu gösteremeyeceğim ama çok sürgün veren e, üzüm çeşitlerinde şunu yapacağız. Gözü çoğaltacağız. Şuradan keseyim size göstereyim hemen. Çünkü budama yapacağız. Budamaları yanlış yapmayalım. Şimdi çok sürgün veren, yani abartılı sürgün veren, geçen sene bir videomuz oldu. O videomuzu sona ekleyeceğim. Bu önemli çünkü arkadaşlar. O videomuzu sonuna ekleyeceğim. Orada onu mutlaka takip edin. Şimdi e, gözler gelir, gelir. yedinci sekizinci gözde seyrer. Yani yirmi beş otuz santime gözle çıkarır. En sık olan Yani e, arası sıktan seyreğe geçiyor ya. En sık olan gözün yanından keseceğiz. Bu altıncı göz olur, yedinci göz olur, fark etmez. Çok sürgün veren çeşitler var. Siyah çeşitler var. Bunları da e, şeyde arkadaşlar, teraslarda bu budalarımızda da böyle yapacağız. Çok sürgün veriyorsa kesinlikle sık gözden sonra seyreğin oradan yukarıya giden sürgünden alacağız. Bunu da aklınızın bir kenarında dursun. Bilgi bilgidir. Şimdi hususumuz aynı şekilde devam ediyor. Ne yapıyoruz? Şurada bir kalabalıklık var. En başta alta giden alıyoruz. Şurada bir gözümüz, şeyimiz var, dalımız var, zayıf. Onu çıkartıyoruz. Çıkarttık. Gene alta giden bir sürgünümüz var. Hatta üzümleri koparmayı unutmuşuz. Başında kalmış. Evet. Arkadaşlar bu çeşidimiz nezaki. Olağanüstü bir verimi var. Nezakilerin de çeşidi var. Arkadaşlar bakın şimdi e, bir çeşit var yumuşaktır. Bir çeşit var seyrek. Bir çeşit var içindeki çekirdeği kalın. Bu orta derece bir nezaki ve yumuşak olmayan sert bir yapıya sahip bir nezaki ve olağanüstü verimi var. Şimdi buradan gösterdik. Hocam şöyle geçelim. Sana da kolay olsun. Şimdi geldik arkadaşlar. Bakın komple meyve dalları geçen seneden oluşturmuş. Ve bu dalların hepsinden bakın arkadaşlar. Bakın. Hepsinden meyve oldu. Hepsinden. Güzel verimi olan bir çeşit. Şimdi burada ne yapacağız? Ee, şu sondan başlayalım. Hocam dikkat ederek az geri gel. Şimdi sonda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizim terasımızın ee, uzunluğu biraz gidiyor. Yani ileride bir üzümüm daha var. Oradan o gelecek, buradan bu. İkisini bir kavuşturmak için teraslarda arkadaşlar kapatma dalları bırakıyoruz biliyorsunuz. Bunu söylememe dahi gerek yok. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İleri gidecek olan liderimizi seçiyoruz. Bakın. Burada en güzel liderimiz şu. Ne yapıyoruz? Şuradan çıkartıyoruz. Şunu alayım. Bir dakika, alta giden aldım. Şuradan çıkartıyoruz. Çıkarttık sıfırından. Sıfırından çıkarttık. Şimdi ileriye giden dalı ne yapacağız? İleriye giden dal şu. Bunu oradan gelen dalın en iyi. Yani baktığınızda gözlemlersiniz arkadaşlar. Budama ee, çok zor bir şey değil. E, hava ve ışık yönetimin yanında öngörü. Öngöreceksiniz. Bu dalın sizi ileriye e, oluşturmak istediğiniz noktaya götürüp götürmeyeceği konusunu gözlemleyeceksiniz. Gözlem çok önemli. Bu budamada e, onu yaptıktan sonra bu hadise bitmiştir. Şimdi şurada gereksiz bir dalımız var ve zayıf olmasın diye ucunu çıkartıyoruz. Ve bu gidecek. Bu lider olarak seçtik. İleriye gidecek. Şimdi geldik geriye.
Şunu da alalım. Evet. Şurada gene gereksiz bir dalımız var. Zayıf. Gereksiz dalımızı aldık. Şurada bir tane aşağıda gereksiz zayıf bir dalımız var. Ve şurada neyimiz var? Evet. Güzel bir tane sürgün ve meyveye bırakabileceğimiz bir dalımız var. Şurada. Evet, şu üstüne gidiyor. Bu olmaz. Şuradan iki göz bırakalım. Evet. Şunu da şurada. İnce gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu çeşidimiz dalları çok fazla kalın olmamakla beraber güzel, dolgun salkımlar oluşturan bir çeşit. Nezaki. Evet. Mantığımız hep aynı. Çürük dallar varsa kesinlikle çıkartıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, e, gözün yanında gözü e, keserken orada üç beş milim bir boşluk bırakıyoruz. Açı bırakmayın. Zaten tavanda. Tavanda olduğundan dolayı direkt aşağıya su akacak. Göze zarar vermeyecek. Ve yukarıdaki gözü devamlı yürümesi hususunda onu bırakıyoruz. Evet, yaklaşacağım. Şimdi aynı şey. Bakın. Şurada bak şuradaki hatta hala meyvenin şeyi var. Duruyor. Evet. Şuradan şunu aldık. Şurada içeriği karıştıracak olan bir dalımız var. Sıfırından çıkardık. Ve böyle böyle devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, mantığı anladınız umarım. Anlamadığınız bir konu olursa biliyorsunuz her zamanki gibi ne yapıyoruz? Mesaj yazıyorsunuz. Gerekli bilgi detayları size tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Sorun yok. Mesaj yazmanız videonun altını yeterli. Evet, ben biraz devam edeyim. Burayı bitireyim, sonucuna bir bakalım. Genel budamamızı şu an bitirdik. Şöyle üzerinden tekrar geçelim arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Bakın. Şimdi teraslarda ileriye gidecek olan dalımızı seçiyoruz, liderimizi. Uzatıyoruz, ucunu kesiyoruz. En şey yerden, zayıf noktadan. Ve <clears throat> aralardaki e, zayıf sürgünlerimizi çıkarıyoruz. Alta gidenleri katı surette çıkarıyoruz. Keseceğimiz noktanın en son gözü yukarıya bakacak. Açı oluşturmanıza gerek yok. kırk beş derece, otuz derece açı oluşturmanıza uğraşmanıza gerek yok. Ve ne yapıyoruz? Her zamanki gibi bakın şurada göstereyim. Şöyle arkadaşlar. iki üç milim gözden iki üç milim ilerisinden keseceğiz. iki üç milim. Fazla da değil, zaten kurur. Bakın o gözümüz yukarıya bakıyor. <coughs> Evet.
Asmaları da e, bu budamanın arkasına şunu yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. E, bordo bulamacı tabii yapmıyoruz baharda. Bordo bulamacı yaparsanız bu e, bitkilere gelişimini yirmi gün bir ay geriye durdurmuş olursunuz. Dolayısıyla şu an budamanın arkasında bir üç beş gün sonra güllece bulamacı yapabiliyorsanız yapın. Güzel olur, hoş olur. Diğer ilaçlama periyotlarınızı takip edin. Çok güzel. E, yeme, yemenize, e, sofranıza ya da ticari e, düşüncede meyveleriniz daha hoş, daha güzel olur. E, budama ile alakalı, üzüm budaması, asma budaması ile alakalı arkadaşlar sorunuz olursa her zamanki gibi e, mesaj yazıyorsunuz, cevaplayacağım ve daha önceki başında da dediğim gibi e, çok sürgün veren asmaları nasıl budanır? O videoyu da ekledim sol üst köşede. Lütfen ona da bakın. Asmalarınızı yanlış budamayın. Lütfen arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.